Bölüm 57. Kanaat, tok gözlülük ve orta yolu seçmek. Yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. 11 Hud 6. Sadakalarınızı şu fakirlere verin ki Allah yolunda savaş için bedeni ve fikri çabalarıyla kapanıp kalmışlardır. Yeryüzünde rızık aramak için çıkıp dolaşamazlar. Onlar yüz suyu dökmediklerinden durumlarını bilmeyen onları zengin sanır. Sen onları görünce yüzlerinden tanırsın. Çünkü onlar yüzsüzlük ederek ısrarla insanlardan istemezler. Onlara ne iyilik yaparsanız doğrusu Allah hepsini bilir. 2 Bakara 273. Ve onlar ki harcadıkları zaman ne saçıp savururlar ne de cimrilik yaparlar. Bu ikisi arasında dengeli bir yol tutarlar. 25 Furkan 67. Ve iyi bilin ki ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ve ben onlardan ne rızık istiyorum ne de beni doyurmalarını. 51 Zariyat 56-57. Hadis 522. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gerçek zenginlik malın fazla olması değil, kalp zenginliği gönül tokluğudur. Hadis 523. Abdullah İbni Amr'dan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman olup yetecek kadar malı da olan ve verilene kanaat etmesini bilen gerçekten kurtulmuştur. Hadis 524. Hakim İbni Hizam, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den verdi. Bir daha istedim, yine verdi. Tekrar istedim, yine verdi ve sonra şöyle buyurdu: Ey Hakim, şu dünya malı gerçekten çekici ve tatlıdır.
Kim onu hırslanmaksızın gönül hoşluğuyla, tok gözlülükle alırsa onun hesabı bereketli olur. Kim de ona göz dikerek aç gözlülükle alırsa o malın bereketi olmaz. Böylesi kişi yediği halde doymayan kimse gibidir. Veren el alan elden daha üstün ve hayırlıdır. Hakim diyor ki, bunun üzerine ben, ya Resulallah, yaşadığım sürece senden başka kimseden bir şey almayacağım dedim. Gün geçti, Ebubekir halife oldu. Hakîm'i kendisine ganimet malından hisse vermek için çağırdı. Fakat Hakim onu almadı. Sonra Hazreti Ömer halifeliği döneminde kendisine bir şeyler vermek istedi. Ondan da hiçbir şey almayınca Hazreti Ömer, "Ey Müslümanlar! Hakim hakkında şahit olunuz. Bu ganimetten Allah'ın ona ayırdığı hissesini veriyorum da o almak istemiyor" dedi. İşte bu şekilde Hakim Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ölünceye kadar kimseden bir şey kabul etmedi. Hadis 525. Ebu Bürde'den, Allah ondan razı olsun, rivayete göre Ebu Musa el-Eş'ari, Allah ondan razı olsun, şöyle anlatıyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir savaşa çıkmıştık. 6 kişi biz nöbetleşe bir deveye biniyorduk. Ayaklarımız aşınıp delinmişti. Benim de ayaklarım aşınıp tırnaklarım düşmüştü. Ayaklarımıza bez parçaları sarıyorduk. Bundan dolayı bu gazveye Zatür Rika, çaput sarılıp dolanan gazve adı verildi. Ebu Bürde şöyle devam etti. Ebu Musa bunları söyledi. Sonra da yaptığından hoşlanmadı ve bunları söylemekle hiç de iyi etmedim diye pişmanlığını dile getirdi. Ebu Bürde, Ebu Musa'nın bu tavrını herhalde o yaptığı yiğitliğin ve iyiliğin açıklanmış olmasını hoş görmedi diye yorumladı. Hadis 526. Amr İbni Tağlib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme ganimet malları veya esirler getirildi.
Bunları kimine verdi, kimine vermedi, dağıtıp bitirdi. Mal vermediği kimselerin ileri geri söylendikleri kendisine ulaşınca Allah'a hamd ve sena ettikten sonra şöyle buyurdu: Allah'a yemin olsun ki ben kimilerine veriyor, kimilerine vermiyorum. Aslında mal vermediğim kimseler verdiklerimden daha sevgilidir. Ben bazı kimselerin kalplerinde mala karşı sabırsızlık, aşırı tamah gördüğüm için veririm. Bazı kimseleri de Allah'ın kalplerinde bıraktığı kanaate ve hayra havale ediyorum. Amr İbn Tağlib de bunlardan biridir. Amr İbn Tağlib der ki, vallahi peygamberimin hakkımda söylediği bu söz benim için bütün dünyaya bedeldir. Hadis 527. Hakim İbn Hizam'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Üstteki veren el alttaki alan elden daha hayırlıdır. Harcamada önce geçimini üstlendiğin kimselerden başla. Sadakanın iyisi ihtiyaç fazlası maldan verilendir veya fakiri bolluğa kavuşturacak olandır. Halktan bir şey istemekten sakınan kimseyi Allah iffetli kılar, kimseye muhtaç etmez. Kim de kendini halka karşı tok gözlü davranarak başkasına muhtaç görmezse Allah da onu muhtaç olmaktan korur. Hadis 528. Ebu Abdurrahman Muaviye İbni Ebu Süfyan Sahr İbni Harp'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir şey isterken ısrarlı davranmayınız. Allah'a yemin ederim ki sizden biri benden bir şey ister de benim gönülsüzlüğüme rağmen benden bir şey koparırsa verdiğim malın bereketini görmez. Hadis 529. Ebu Abdurrahman Avf İbn Malik el-Eşcai, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Biz 9 veya 8 veya 7 kişi olarak Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk.
Bize Allah'ın elçisine biat etmez misiniz buyurdu. Oysa biz yeni biat etmiştik. Bu sebeple ey Allah'ın elçisi, biz sana biat ettik ya dedik. Sonra tekrar Allah'ın elçisine biat etmeyecek misiniz buyurdu. Bu defa biat için ellerimizi uzattık ve ey Allah'ın elçisi, biz sana biat etmiştik. Şimdi ne üzerine biat edeceğiz dedik. Allah'a kulluk edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamak, beş vakit namazı kılmak, Allah'a itaat etmek ve sesini alçaltarak kimseden bir şey istememek üzere biat edeceksiniz buyurdu. Avf İbn Malik diyor ki, bu gruptan bazılarını görürdüm. Kamçıları yere düşerdi de kimseden onu alıvermesini istemezlerdi. Hadis 530. İbn Ömer'den Allah onlardan razı olsun rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir şeyler istemek herhangi birinizi o hale getirir ki kıyamet gününde yüzünde bir parça et bile kalmamış vaziyette Allah'ın huzuruna çıkarılır. Hadis 531. Yine İbn Ömer'den Allah onlardan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem minber üzerindeyken sadaka vermekten, dilenmeyip iffetli yaşamaktan bahsetmiş ve şöyle buyurmuştur. Üstteki el alttaki elden daha hayırlıdır. Üstteki el veren eldir. Alttaki el ise dilenip alan eldir. Hadis 532. Ebu Hüreyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mal biriktirmek için halktan isteyenler gerçekte ateş koru istiyorlar demektir. İster az istesin, ister çok istesin.
Hadis 533. Semure İbni Cündeb'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Halktan bir şeyler istemek kişinin kendi yüzüne açtığı bir yaradır. Kişi böylece kendi yüzünü berelemiş olur. Kişinin devlet başkanından hakkını istemesi ya da çok zaruri durumlardan dolayı istemek böyle değildir. Hadis 534. İbn Mes'ud'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim sıkıntıya düşer de halini insanlara açarsa sıkıntıdan kurtulamaz. Fakat her kim düştüğü sıkıntıdan dolayı ihtiyacını Allah'a arz edip havale ederse Allah'ın er veya geç bir rızık vereceği umulur. Hadis 535. Sevban'dan Allah ondan razı olsun şöyle rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim bana hiçbir kimseden bir şey istemeyeceğine dair söz verirse ben de onun cennete girmesine kefil olurum buyurdu. Bunun üzerine ben söz veriyorum dedim ve hiçbir kimseden hiçbir şey istemedim. Hadis 536. Ebu Bişr Kabisa İbn'il Muharik Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Bir takım büyük işler yüklendim de ağır borç altına girdim ve bu yüzden Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme müracaat ettim. O da bana biraz bekle. Sadaka malı gelsin de ondan sana verilmesini emrederiz dedi ve şöyle devam etti. Ey Kabisa! Dilenmek, istemek yalnızca üç kimse için helaldir. 1. Kan davası için diyet borcu altına giren kimse veya büyük bir meblağ için kefil olup da borç altına giren kimsenin o borcu ödeyinceye kadar istemesi helaldir. Sonra dilenmekten vazgeçer.
2. Bütün mal varlığını yok eden, iflas, deprem, yangın vesaire bir felakete uğramış kimse geçimini yoluna koyacak kadar istemesi helaldir. Sonra dilenmeyi bırakır. 3. Son derece fakirliğe düşüp de kendisini tanıyanlardan en az aklı başında üç kişinin çok fakir düştü denecek hale gelen kimsenin de geçimini temin edecek kadar isteyip dilenmesi helaldir. Ey Kabisa! Bu hallerin dışında dilenmek haramdır. Dilenen haram yemiş olur. Hadis 537. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Miskin ve yoksul bir iki lokma, bir iki hurma diye kapı kapı dolaşan kimse değildir. Gerçek yoksul, ihtiyaç sahibi miskin, ihtiyacını karşılayacak bir şeyi bulunmadığı halde mali durumu bilinmediği için kendisine sadaka verilmeyen ve kendisi de kalkıp insanlardan bir şey istemeyen kimsedir.